Ben size bugün şimdi birer tane çanta hediye ediyorum. Bu ne biliyor musunuz? Beslenme çantası. Evet. Bundan sonra evden gelirken içine annenizin hazırladığı yiyecekleri koyarsınız, tamam mı? Beslenme çantası. Hepinize birer tane hediye ediyorum. Ha, sende var ve bir tane daha hediye ediyorum sana. Hadi. Erkeklere lacivert, kızlara pembe. Değil mi? Kızlar pembeyi seviyorsunuz değil mi? Pembeyi sever misiniz? Bak çantalar hep pembe zaten. Al bakayım. Sen de saçın on numaraymış ha. İsmin ne? Emir. Geliyor. Al bakayım. Hayırlı olsun. İsmin ne? He? Yusuf. Hayırlı olsun Yusuf. Peki. Evet. Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sen o hocana ver.
Yok, siz alın, siz alın.
Öpün, öpmeyecek misin? Bir tane de size, tabii ki.
Sizi çok seviyorum.
Resim çekecek misiniz?
Al, al. Al.
Ayağa kalkıp alabilir misiniz çocuklar?
Hocam sembolik.
Ümmü Gülsüm ayağa kalk.
Ümmü Gülsüm.
Teşekkür et.
Hayırlı olsun Ümmü Gülsüm. Hadi bakayım. O erkekler hocam. Lacivert ya.
Evet, biz de bir tane erkeğe verelim.
Hocamı da çek fotoğrafını.
Al bakalım.
Hadi ayağa kalk Osman.
Kalk bakayım.
Teşekkür et.
Evet. Evet, erkeklere lacivert.
Hadi bakayım, bak bak.
Al bak buraya bak. Hayırlı olsun. Evet.